Rakibini diyelim, diğer bir kalemşörü ağırlamıştık. Sayın Yücel Akgün, CHP Osmangazi İlçe Başkanı ve yine başkan adayı diyelim mi?
İyi akşamlar diliyorum. Tabii ki şu an için ilçe başkanıyım.
Evet.
Osmangazi ilçe başkanıyım ama şu an için daha net bir şekilde aday değilim. Çünkü adaylığın da belirli bir süresi, belirli bir zamanı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Şimdi aday olup olmamanın ötesinde biz atama ile gelmiş bir yönetimiz. Yaklaşık 4,5 aylık bir görev süremiz var. Bu görev süresini en iyi şekilde tamamlayıp aday olup olmama konusunda da o zaman net bir kararımızı vereceğiz.
Karar
Ben yolda herkes gibi öyle işte ben aday olacağım, her önüne gelen, partinin önden geçen aday olmaması lazım. Bu ciddi bir iştir. Öncelikle bu partiye emek vermek lazımdır. Bu partiye hizmet etmek lazımdır. Ama bu örgütün her üyesinin demokratik bir şekilde aday olma hakkı vardır.
aday olma hakkı vardır.
Gayet doğaldır. Bu örgütteki herkesin ilçe yönetiminde başkanlık görevini yapması, yönetim kurulu üyesi olma gibi yetkisi vardır, hakkı vardır. Bu bakımdan ben şahsım olarak adaylığıma bu hafta sonuna doğru karar vereceğim. Çünkü adaylığa karar verebilmem için de bir takım yetkili, etkili kişilerle görüşmem lazım. Partinin büyükleriyle görüşmem lazım. Artı en sonunda da o göreve getirilecek olan kişiyi seçecek olan delegelerle istişare etmek lazım.
Görüşmeniz, istişare etmeniz gerekiyor.
Onların son derece önemli olan görüşlerini almak lazım. Ben aday oldum diye aday olunmaz. Bir de herkes gibi düşünmek istiyorum. İnsanın kaybedeceği bir yere aday olması gibi bir şey olamaz. Bu bakımdan seçim sonucunu şimdiden görüp ne olabileceğe karar verdikten sonra aday olmak bence en doğrusu diye düşünüyorum.
Ama Bursa medyasında hoş bir şey oldu. Bütün herkesin kulislerin şöyle bir dalgalandırdı. İki kalemşör çekti silahları diyen var. İki basın mensubu burada çarpışacak diyen var. Aslında hoş da bir aktivite yarattı basın mensuplarının içerisinde. Büyük bir kesimde sizi aday görüyor zaten.
Şimdi Aslında ülkenin içinde bulunduğu ortamı bir değerlendirirsek, basının susturulmaya çalışıldığı bir ortamda bir ilçe başkanlığına iki tane gazetecinin aday olması son derece cesaret işi, yürek işidir.
Hı hı.
Ben yaklaşık 35-40 seneye yaklaşan bir gazetecilik hayatım var. Bu sektöre çeşitli dönemlerde verdiğim hizmetler var. Ama hiçbir dönem bu dönemde olduğu gibi basın sektörü üzerinde ve özellikle çalışan basın emekçileri üzerinde bu derece baskı kurulduğunu hiçbir dönemde yaşamadım. İşte böyle bir ortamda, basının susturulmaya çalışıldığı bir ortamda gazetecilerin siyasete ağırlıklarını koyup bir fiil başkan adayı olmaları da son derece olumlu bir olay diye düşünüyorum. Şimdi şu ana kadar Osmangazi İlçe Örgütü'nde bir tek Mehmet Ali Yılmaz arkadaşımız adaylığını açıklamış durumda. O da basın sektöründen geliyor, meslektaşımız. Kendisiyle 20-25 yıla yakın bir dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Ama hiçbir zaman karşı karşıya gelmemiştik. Bu dönemde ben aday olursam herhalde karşı karşıya geleceğiz. Amaç Osmangazi'de yapılacak olan seçimlerin seviyeli, kaliteli, kavgasız, gürültüsüz geçmesidir.
Hı hı.
Yoksa birileri kazanacak, birileri kaybedecekler. Onun için ben olaya o açıdan bakıyorum. Önemli olan örgütün ayağa kalkmasıdır. Örgüte bir ivme kazandırılmasıdır.
Hı hı.
Şimdi biz yaklaşık 4,5 aylık görev süremiz içinde çok önemli görevler yerine getirdik bu partide.
Evet.
En önemlisi yıllardır yapılamayan bir delege seçimini gerçekleştirdik.
Delege seçimini gerçekleştirdiniz ve gürültüsüz patırtısız gerçekleşti.
Hiç kimse inanmamıştı sevgili Halil. Demişlerdi ki biz göreve geldiğimiz gün Bursa kamuoyuna ve örgütümüze yaptığımız taahhütte delege seçimini her mahalle bazında sandık götürerek yapacağız. Demokratik, özgür bir şekilde üyemizin hangi partilisini delege görmek istiyorsa ona oy vermesini sağlayacağız demiştik. Bize gülmüşlerdi o zaman. <laughs> Ya dediler siz dalga mı geçiyorsun diyenler bile oldu bende. Ama biz inan 132 mahalle 19 köye hepsine tek tek giderek arkadaşlarım ve ben özellikle mahallelerin hemen hemen hepsine gittim. Oradaki seçimlerin gayet sağlıklı bir şekilde tamamlanmasını sağladık ve zaten seçim sonucu da gösterdi ki kavga olmayan, gürültü olmayan, itiraz olmayan tek ilçe Osmangazi ilçesidir. Osmangazi'de bu seçimleri başarmak da bir beceri işidir. Benim gazetecilik yaşamımdaki tecrübem kadar siyasi yaşamdaki tecrübemin de bu konudaki etkisi olmuştur.
Mutlaka.
Yanlış yapılmış mıdır? Hatasız insan olmaz. Bazı yerlerde yanlışlar da yapılmıştır ama bunlar münferit olaylardır.
Mutlaka olmuştur ufak tefek.
Ben buradan Osmangazi ilçe örgütümüzün tüm üyelerine kutlamak istiyorum. Çünkü eğer kazasız belasız bir seçim atlattıysak bunun en büyük mimarları Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi'nin üyeleridir. Onun için onların sayesinde yıllar sonra böyle bir sandıktan çıkan delegelerle bir seçim yapacağız. Evet. Bu da son derece önemli bir olay. İnanın yaklaşık 18 sene önce bu partide bir mahallelere sandık götürülmüş. O da bütün mahallelere gitmemiş.
Değil. Evet.
Bazı münferit mahallelere gitmiş, ön seçim yapmış arkadaşlarımız. Ama artık biz o eski defterleri bir kenara koyduk, kapattık. Artık o dönemleri hiç irdelemek, o dönemleri eleştirmek diye bir şey istemiyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yeni bir dönem başlamıştır. Yeni bir beyaz sayfa açılmıştır. Bunun ilk merhalesi olan mahalle bazındaki delege seçimini de ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım olarak gerçekleştirdiğimiz için son derece mutluyuz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi örgütü için bir milattır. Bu miladı da çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi 400 tane, 400 değil 392 delegemiz var. 392 delegemizi seçen üyeler şimdi bir kenara çekildiler. Bekliyorlar. Bakalım icraat bekliyorlar.
İcraat bekliyorlar.
Bizim görev verdiğimiz delegelerimiz ne yapacakları bekliyorlar. Tabii önümüzde önemli bir ilçe kongresi yaşayacağız. Bu ilçe kongresinde yeni başkanını ve ilçe yönetimini seçecek bu örgüt. Ben her gittiğim mahallede delege arkadaşlarımla yaptığım söyleşilerde de şunu söylüyorum. İşiniz daha yeni başlıyor.
Tabii daha süreç yeni başladı.
Tabii mahallelerde sizler ilçe yönetimleriyle partili üyeler arasında, hatta o mahallede yaşayan vatandaşlar arasında birer köprü olmanız gerekiyor. İşiniz, delege arkadaşlarımız işlerinin çok kolay olmadıklarını da her seferinde kendilerine söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olabilmesi için, bu örgütü ayağa kaldırabilmemiz için, üye sayısını arttırabilmemiz için de özellikle delege seçilen arkadaşlarımıza son derece önemli görevler düşüyor.
Ve
Bu görevlerin onlar da bilincindeler zaten. Tabii ki ilk hedefimiz 2014'te yapılacak olan yerel seçimlerdir.
yani belediye seçimi.
Yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını arttırarak Osmangazi Belediyesi'ni ele geçirmek bu her partilinin özlemi aslında. Çok zor bir iş değil. Çok zor gibi görünüyor ama gerçekten zor değil. Planlı, programlı hazırladığınız projelerle Bursa halkının, Osmangazi halkının karşısına çıktığınızda seçimi kazanmak çok da zor olmayacak diye düşünüyorum.
İşten bile değil.
Çünkü Özellikle son günlerde kiminle konuşsanız derdi olmayan, sıkıntısı olmayan, hayatından, yaşamından şikayetçi olmayan hiçbir kişiyle karşı karşıya gelemiyorsunuz. Böyle bir olumsuz tablo çizen bir siyasi iktidarın da artık yavaş yavaş Türkiye'de ivmesinin aşağı doğru düştüğünü, yavaş yavaş sona doğru yaklaştığımızı ben şahsen görüyorum. Bu bakımdan ben öncelikle Osmangazi Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi tarafından kazanılacağı konusundaki ümidimi hiçbir zaman yitirmeyeceğim ve bu konuda da önemli çalışmalar tabii ki aday olursak, göreve gelirsek devam edeceğiz.
Yitirmediniz. Göreve gelirse yapılır.
Ama biz bu partinin bir neferiyiz, aday da olmayabiliriz, aday olup seçilemeyebiliriz de ama yine de partimizin sonuna kadar destekleyeceğiz.
Ve devamlılıkta bu işte mecbur olduğu için.
Önemli olan biz yıllardır buradayız. Biz başka partiden gelmedik bu partiye. Biz Cumhuriyet Halk Partiliydik. Hala Cumhuriyet Halk Partiliyiz. O bakımdan müsterihim yani.
Bir de şimdi ben tekrar delege seçimlerine döneceğim. Türkiye'de 41 ilden büyük bir ilçedesiniz.
62 ilde.
62 ilden büyük bir ilçedesiniz.
Evet.
Bunu yapmak da zor değil. Biz Osman Gazi, Bursalılar alışmıştır. Osman Gazi ilçesi, merkez ilçe. Ama yani Türkiye'nin neredeyse 5'te 4'ünden daha büyük bir ilçeden bahsediyoruz ve onun yanında Yıldırım'ı var, Nilüfer'i var.
Evet.
Bunu bu kadar kolay atlatmak tecrübe, 18 tecrübe de yok. 18 yıl öncesinden alınmış bir şey var, örnek var. Nasıl başarıldı?
Şimdi evet.
Her sandık başında bir kere sizi gördük, onu biliyorum.
Evet. Nasıl başarıldı onu söyleyeyim. Bu sadece benim işim değil tabii ki.
Mutlaka.
Ben genel merkez tarafından göreve getirildiğimde görev yapacak olan 14 yönetim kurulu arkadaşlarımı çok inceleyip sık dokudum. Çünkü işimizin çok zor olduğunu, vazifelerimizin çok fazla olduğunu net bir şekilde biliyordum. Bu bakımdan öyle bir yönetim oluşturdum ki bu oluşturulan 14 kişi bir kere birbiriyle uyum sağlamak zorundaydı. Artı tüm arkadaşlarımıza görev taksiminde verdiğimiz yetkileri en iyi şekilde kullanmak zorundaydılar. Tabii ki el birliğiyle, güç birliğiyle, kendi aramızda kavga etmeden, kendi aramızda birbirimizle farklı düşüncelere sahip olmadan bu işi el birliğiyle başardık. Ve inanın biz işte 29 Mart, 31 Ocak, 29 Şubat tarihleri arasında gerçekleştirdiğimiz delege seçimlerinde biz 7/24 bütün yönetim kurulu arkadaşlarım uyku bile uyumadan çalıştık sevgili Halil. Bayan arkadaşlarım var. Eşlerini ihmal ettiler, evlerini ihmal ettiler, çocuklarını ihmal ettiler ama delege seçimlerinde bir aksaklık olmaması için el birliğiyle sonuna kadar çalıştık. Bu bir takım işidir. Bu takım işini de biz biraz önce de söylediğim gibi el birliğiyle başardık ve İnanın belki de Türkiye'de olaysız, kavgasız, gürültüsüz bu derece büyük bir ilçenin seçimini yapmak çok büyük bir olay. Bu konuda genel merkezimizde de yaptığım görüşmelerde büyük övgüyle söz ediliyor. Genel merkezimiz tarafından defalarca teşekkürlerle karşılandık. Zaten bu yaptığımız iş yapılması gereken işti.
Evet, aslında olması lazım.
Bizim partimizin tüzüğünde olan delege seçiminin her mahalle bazında sandık koyularak yapılması gereken bir işti ama bizim yaptığımız iş biraz daha farklıydı. İşte bunu sağlıklı bir şekilde tamamlamaktı. Biz de delege seçimlerini bu şekilde tamamlayarak bu partinin önünü açtık. Partililerin önünü açtık. İşte bundan sonra son söz delegelerimizin olacak.
Yine o 392 kişinin 200 alan ipi göğüsler.
Evet. Tercihini artık bilemiyorum, 200 mi alır ne alırsa.
Ve eğer iki aday olursa.
Çünkü duyuyorum ki birçok değerli arkadaşım daha aday olmaya niyetleniyorlar. Onların da bir takım çalışma yaptıklarını görüyorum. Biraz önce de söylediğim gibi her partilimizin üye olmak, başkan adayı olmak hakkıdır. Arkadaşlarımız o haklarını kullanmak istiyorlar. Çok adaylı kongreler heyecanlı geçer, iyi olur. Biz yıllarca tek adaylı kongreler gördük bu partide. Hiçbir heyecanı yoktu, hiçbir zevki yoktu, hiçbir çekişmesi yoktu. Ama çok adaylı kongrelerin hem partiye bir takım şeyler kazandırabileceğini hem de delegelerimizin tercih hakkını daha net ve açık bir şekilde kullanacakları açısından yönünden daha faydalı olacak diye düşünüyorum.
İnşallah. Siz hafta sonuna kadar bekleyeceksiniz.
Evet.
Sizden bu akşam bir şey alamayacağız.
Yok, ben özellikle biraz önce de söylediğim gibi adaylık açıklamamın bir takım kademeleri ve prosedürleri olduğunu düşünerek onları kullanmak istiyorum.
Onlar daha tamamlanmadı.
Öncelikle Ankara'da genel merkez bazında bizi bu göreve layık gören, atayan genel merkez yöneticileriyle bir görüşme yapacağım. Orada yapacağım o görüşmelerden sonra onların görüşlerini alacağım. Daha sonra işte mahalledeki üyelerimizle, delegelerimizle her akşam bir araya geliyoruz ama şimdi mesela buradan çıkacağız. Altıparmak'ta bir toplantımız var.
Hı hı.
Orada 7 mahalle delegelerimizi bir araya getiriyoruz. Onların görüşlerini alıyoruz. Geçtiğimiz delege seçimlerinde neler yaşadık, ne gibi aksaklıklar oldu, bundan sonra nasıl bir ilçe yönetimi isteniyor, kongre sürecinin nasıl geçmesi isteniyor şeklinde her mahalleye gidip bu sefer ikinci kez onları ziyaret edip onların görüşlerini almaya çalışıyoruz. Ve tabii ki bu kademeleri yavaş yavaş tamamlandıktan sonra bu partinin 5 tane milletvekili var, 3 tane parti meclis üyesi var. Onlarla da tek tek birebir konuşarak onların da ben ve yönetim kurulu arkadaşlarım için görüşlerini almak zorundayım. Çünkü onlar da bu örgütün liderleridir. Onlar da milletvekilleridir. İşte bu görüşmelerimi tamamladıktan sonra Hafta sonuna doğru ya da hafta sonu net kararımı verip bu konudaki görüşlerimizi açıklayacağız ki daha önce ben yönetim kurulumu topladım. Yönetim kurulunun tüm arkadaşlarımın bu konudaki tamam mı devam mı şeklinde görüşlerini aldım. Onların görüşleri de benim için son derece önemli. Bu bakımdan onlara da saygısızlık etmek istemezdim. Çünkü bu yola beraber çıktık. Yoldaşlık işini birlikte hallettik bugüne kadar. Bundan sonra karar delegelerin olacak diyorum.
Evet. O zaman ben şu son sözlerinizden şunu çıkartıyorum. Eğer devamsa bu ekiple devam. Ya da bu ekibin büyük çoğunluğuyla devam diyeyim.
Tabii şimdi sevgili Halil, atamayla gelen yönetimle seçimle gelen yönetim arasında bir takım farklılıklar olması gerekiyor.
Mutlaka.
Şimdi genel merkezini size yetki veriyor. Arkadaş 14 kişiyi belirle, yönetimini kur diyor. Şimdi bugüne kadar yaptığımız çalışma bu yöndendi. Ama bütün yönetim kurulu arkadaşlarımı tekrar burada kutluyorum. Hiçbir şekilde görevini kötüye kullanan, görevini aksatan bir arkadaşım çıkmadı. Ama şimdi farklı bir sandığa gidiyoruz.
Evet. O farklı bir heyecan.
400-392 arkadaşım oy kullanacaklar. Tabii ki mahallelerde şimdiden bir takım kulis faaliyetleri başladı. İşte 3-5 mahalle bir araya geliyorlar. Bir güç oluşturmaya çalışıyor arkadaşlarım. Bu da doğaldır. Tabii ki kendi güçlerini onlar da yönetimlere yansıtmak isteyeceklerdir. Yönetim kurulumuzun seçimi kadar İl kongresi delegelerinin seçimi de son derece önemli.
Evet.
Osmangazi en büyük ilçe, İl kongresine 178 delege veren bir ilçeyiz ve en büyük bu konuda da ilçeyiz. Onun için ilçe yönetim kurulu üyelikleri kadar bence il kongresi delegelikleri de son derece önemlidir. Orada da inceleyip çok sık dokunmamız lazım. Bu partinin genel merkez politikalarına uyum sağlayacak, genel merkez politikalarıyla bağdaşacak görüşlerde olan mahallelerin görüşlerini de arkadaşlarımızın görüşlerini de alarak öyle bir liste aday olursam öyle bir listeyle Osman Gazi'de partililerimizin karşısına çıkacağız.
Hazırlamak gerekiyor. Sorulacak çok soru var ama adaylık bekleyince sorular da biraz bekliyor.
Vaktimiz az. Evet.
Biraz da vakit şey var. Sizden söz alayım. Adaylık açıklanırsa diyeyim yine üstüne basarak sizi tekrar burada ağırlamak isterim.
Evet. Tabii seve seve ben de istediğiniz zaman aday olurum, olmam, seçilirim, seçilmem her zaman gelip sizin misafiriniz olmak isterim.
Çok teşekkür ederim. Yücel abim olarak her zaman size kapımız açık.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bu akşamki konuğumuz da CHP Osmangazi İlçe Başkanı Sayın Yücel Akgün'dü. Bir seçim heyecanıdır başlamıştı orada. Ağzından adayım açıklamasını alamadık ama hafta sonuna doğru aday olup olmayacağı konusundaki detayları öğreneceğiz kendisinden.